Merhaba arkadaşlar. Bugün Berkay ve Umut'un videosuna hoş geldiniz. Şimdi Yusuf Talha'yı tanıtıyoruz. Tanıt kendini Yusuf Talha.
Adam Yusuf Talha. <laughs> Allah'ım ya.
Onun da bir YouTube kanalı var. YouTube kanalını söyle buraya.
Yusuf Talha.
Bu kadar.
Polat.
Takip edin, takip edin.
Şimdi ne yapacağız? Her şeyi evet oynayacağız. İlk önce Berkay'la başlıyoruz.
Kime diyeceğim?
Şimdi biz ikimizden birisi sana bir şey diyecek. Sen de onu yapmaya çalışacaksın.
Tamam.
Bilmiyorum oğlum.
Biliyorum oğlum.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar ne diyelim, sen mi söyle ben?
Sen söyle.
Tamam, ben söylüyorum ki sana. Ne desin?
Hadi.
Sokağa çıkıp maymun maymun diye bağıracaksın.
Yanlış mı? Öyle değildi.
Oğlum sokakta biraz sonra
İşte biz sokağa çıkma sen şimdi maymun diye bağıracaksın. Gördüğünüz gibi bağırdı.
Yusuf da ağladı.
Ben de mi?
Yok oğlum, bende miydi Yusuf Talha mıydı?
Yusuf ağladı. Yusuf ağladı.
Şimdi Yusuf Talha'ya Berkay söylüyor.
Tamam, ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz?
Söyle.
Ee, buraya, e, bu arabanın üstüne çıkıp böyle böyle konuşacağız.
Şu arabayı çıkacak.
Hadi git.
Ne yapacak bir daha yap.
Ha ha başka?
Ne yapacak Yusuf Talha'ya bir daha gösterir misin?
Kıvırmam ben orada.
Ha?
Ne yap?
Kıvırmam.
Erkek arabanın üstüne çıkacak. Oley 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 diye böyle yapacak. Ya sen kamerayı bilmiyor gibi.
Oğlum sokak ben koyarım. Ne çıkıyorsun?
Yok sen var ya. Sen vurmuşsun değil mi çocuğu?
Sokak ben koyarım.
Yap.
Oley oley oley.
Yine Umutcan sen de.
Çıkıyor ki. Yusuf Talha.
Ha tamam gel.
Yusuf arkadaşlar.
Umutcan. Git deli adam
Oo, çok abartılı bir şey bu. Bu çok abartılı.
Git deli adamı deli.
Hayır, başka bir şey söyle lütfen. Başka bir şey. Biz bunu değiştirebiliriz.
Ya da bak ne yapıyor musun?
Ya deli adamla ilgili bir şey demiyorum.
Şu deli adamın bahçesi.
He abi deli adam. Beyler bu arada deli adam diye birisi var.
Şu deli. Şu deli adamın bahçesine girip böyle böyle yap.
Adam mı?
Ulan kral yürü git. Bana ne?
Tam o zaman bahçesine gideceksin.
Böyle böyle yapacağım.
Yaprakları e, yap, yiyeceksin böyle böyle. Ve korumana gerek yok. Bir şey yapmayacak yani sana.
Hadi.
Hadi. Umutcan. Şu an gidiyor çocuklar. Gidiyor.
Yaptım hadi.
Yaptı ama biraz.
Ben şuraya demiştim.
Ya evet ya.
Ben vallahi yap deli adam.
Hile yaptım neyse.
Tamam hadi neyse.
Hile. Şimdi Umutcan sen bana söylüyorsun.
Sıra sende Berkay.
Şimdi ben Berkay'ı siliyorum arkadaşlar. Sen bana
Bana tutsana, tutsana. Sen tut. Bana doğru çevir.
o video öyle olmuyor. Neyse şimdi.
Sen de.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Şu şeyleri böyle üstüne dökeceksin böyle.
Yedirme lan.
Tulumbacı diye böyle bağıracaksın, tamam mı?
Oğlum manyak mısınız ya? Mahallede oğlum.
Beyler dur bir dakika. Heh. Bu arada yirmi beğeni gelirse deli adamla bir tura çıkacağız.
Bir işe yaramıyor. Lütfen oğlum.
Ya hadi ya. Ne olsun?
Çek çek çek.
Bu çocuğun utanması hiç yok, ben söyleyeyim size.
Ne yaptın oğlum, bu yaptı.
Uçan sıra sen. Sıra kimde?
Ben.
Bende.
Sen söylüyorsun.
Bende. Ben neyse.
Hayır, Umut sana söylüyor.
Neyse.
Evet, Umut sana çok bir şey yaptı. Ben gene de bir şey yapmam lazım.
Hadi neyse.
Tamam hadi ya Umut hadi.
Şurada şöyle bir.
Aa.
Niye?
Başka. Ay başka hadi.
Kadın falan gidelim.
Ay ot yesin ot.
Oha lan.
Böyle yapalım. Ha, şurada şöyle yap.
Şınav çeksin. Güzel bir şey oldu. Futbol hareketi.
Burada mı?
Evet.
<laughs> Yusuf.
Nasıl böyle mi?
Evet.
<laughs> Robot hareketi.
Ben yaparım.
Uçan sıra sende, gel buraya.
Aha.
Ben
Şimdi en zorla.
Hadi sen.
buraya. Derenin bahçesine. Buraya bu bahçeye gir. Böyle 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 dans et. Böyle böyle kalır ya.
Ben de onu istemiyorum. Hadi bakalım.
Sıraya.
Bence şey yapsın, bir çek çeksin belki.
Yok lan, her yerim
Berkay sen söyle ne yapsın?
Ne yapsın, ne yapsın, ne yapsın? Bence
Elin gözüküyor belki elin.
Ne yapsın?
Ne yapayım arkadaşlar?
hmm, otuz saniye tek ayak buradan böyle yürüyeceksin.
Ya olmaz be.
Tamam yaparım.
Çok zor.
Altı, sekiz, dokuz, on, on bir,
Aa ayağım şişti.
on dört. Değiştirmek yok.
on beş, on altı,
Hadi zordu çocuk yapamıyor bak.
on yedi,
Oha lan nasıl yeter?
on sekiz ne yapalım oğlum?
yirmi, yirmi bir, yirmi iki.
on dokuz, iki.
yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz ve bitti. Şimdi siz bana yapıyorsunuz.
Ayağım.
Heh. Şimdi bir saniye yapıyoruz Berkay. Umuthan sor.
Umut sen bana söyle.
Bak abla kapını çok gel.
Ay kabule getir, kabule getir.
Oğlum lan nasıl çekeceğiz?
Dur dur. Beyler. Fatma ablamın bizim komşunun kapısını çalıp gelecek.
Ha niye rahatsız ediyorsun insanları boş boşuna?
Çek çek. Ben nasıl çekiyorum oğlum? Sen beni.
Oğlum çalma vallahi kadın çalışıyor uyuyor. Şey çalar.
Hani İpek abla gördü bizi. Bizi anlar.
Yok vallahi bak.
Aa, evet, oy, hemen belli hemen hemen. Ay ben dedim vallahi gel gel.
Oğlum çek sen çek o zaman.
Oğlum ben tutamıyorum böyle. Hadi gel. Bırakın da. Ay bunu da bırakıp şey bırakalım. Yapalım sonra ben yarın çok güzel bir video. Sıra bende mi?
Ben şimdi size söylüyorum.
Arkadaşlar bu son. Hadi söyle.
Şimdi hayır, Yusuf sana söyleyecek, sonra öbürü gelecek.
Ha evet evet.
Ha ben mi söylüyorum?
Şimdi ben ben söylüyorum, sonra sana söyleyeceğim. Ee, sonra Yusuf sana sana söyleyecek.
Hayır ben onu söylüyorum. Tamam.
Hadi hadi.
Sanki sen bana söylüyorsun ben ona söylüyorum mo. Hadi.
E sen bana söyledin. Bu ben sana söyledim, bunu sana söyledim, bitecek.
İki şey niye söylüyorsunuz bana?
Hadi hadi.
Şimdi gideceksin. Yiğitlerin var e, şey kapısına doğru geleceğim, buradan geçeceğim. En kapısına doğru. O araba var ya Yiğitlerin önünde kapısı. Arabanın ön kapısına doğru gidiyorsun.
Bu muydu lan?
Evet.
O ne?
Herhalde sokağa çıkma yasağı var.
Şimdi ben söylüyorum arkadaşlar.
Ben çekeyim.
Söyle.
Bu ikili çok bir zor bir şey yapıyorlar. <laughs>
Sen sen.
Şurada bildiğin bütün laflar.
Ne ne ne?
Şurada bildiğin bütün laflar.
Oha kaç dakika sürdü?
Ya yirmi saniye yapacağız.
Ben böyle bulacağım.
Ya boş ver şöyle şöyle böyle böyle yap.
Amadika Figa yap.
Ha ha.
<laughs> Amadika Figa.
Yürü git.
<laughs>
Ama gidi ama gidi yapalım. Ya işte dans et böyle. Hayır sayıyorum. Bir. Gel iki.
E robot da. Yılan da hadi yap.
Hadi hadi.
Bir de böyle yap. Kafasını böyle oynat.
Haydi göster oğlum ben biliyorum sen olduğunu. Diğer var oğlum sen hadi.
Ee, Yok yok.
Tamam tamam hadi. Arkadaşlar.